Merhaba arkadaşlar. Bugün alternatif ve akım devre analizinde temel ifadeleri göreceğiz. Hemen başlayalım. 1. Ne demiş? Bir gerilim ifadesi verilmiş şurada. Sinyalin. Bizden istediği amplitude yani VM ile gösterilen genlik. Hemen başlayalım. Genlik dediğimiz şey arkadaşlar şu kosinüsün veya sinüsün her neyse bunu zaten dönüşümleri göstereceğim. 50 diyor ya. Direkt bu genliğimiz arkadaşlar bizim volt cinsinden, çünkü volt cinsinden vermiş. 50 volt. B şıkkında ne demiş bize? Periyotu sormuş. Periyotun formülü ise 2pi bölü V. 2pi'yi aynen yazıyoruz. V dediği şey de bizim buradaki t'nin zamanı solundaki 30. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar 209 onda 4 milisaniye. C şıkkında da demiş ki frekansı bana söyle. Frekans periyodun tersidir. Omega bölü 2pi. Ne bu şey bu V neydi? 30. Şuradaki 30. Aynen yaz. 2pi'ni de koy. Daha sonra bunun cevabı frekans olduğu için 4 onda 75 Hz olacak. Şurası 4. Kusura bakmayın biraz karıştı. Soru 2. Bir akım ifadesi verilmiş burada. E source diyor mesela şu S'den. Bana diyor ki amplitude of the current, yani akımın genliğini bul bana diyor. Ne demiştik? Buradaki 8 bizim genliğimizdi. Yani V değil de IM buna da diyebiliriz. Burası 8 birimine şuradan amper. Bu A şıkkı. B şıkkında da diyor ki what's the angular frequency? Yani bu da T'nin solundaki şu oluyor arkadaşlar. V var ya. Direkt bunu geliyorsun buraya yazıyorsun. Aynı şekilde. C'de de ne demiş? Frekansı yani şeyi soruyor. Normal frekansı soruyor. Frekansın formülü arkadaşlar V bölü 2pi. Açısal frekansımız bizim 500 pi'ydi. 2pi'yi de şuradan pi'yi unutmayalım. Bunlar giderse frekansın birimi nedir? Hertz. 250 Hertz yapacak. 3. Burada bir ifadeler veriliyor arkadaşlar. Bunu kosinüs formuna dönüştürün diyor. Buradaki ifadeleri görüyorsunuz sinüs formunda, eksi sinüs formunda. Bunlar çok basit. Mesela pozitif bir sinüs değerini normal pozitif bir kosinüs değerine dönüştürmeniz için arkadaşlar sizin eksi 90 derece eklemeniz gerekiyor. Hemen yapalım diğerine geçmeden. Ne oldu bu?
4 cos oldu. Buraya aynen yazalım. Eksi 30, eksi 90 daha ne yapacak? 120 derece yapacak. Hepsi bu kadar. B şıkkına gelelim. Burada da eksi sinli bir ifade var. Eksi sini normal pozitif kosa dönüştürmeniz için de artı 90 derece eklemeniz gerekiyor. Ekledikten sonra ne olacak? Artık pozitif, pardon burası cos. 2 cos, şuraya karalayalım. 2 cos. Daha sonra 6t diyor. Buna parantez içinde alalım. Artı 90 derece herhangi bir derece ifadesi var mı? Yok ama mecburen eklememiz gerekiyor. Bu da bitti. C şıkkında da hemen buraya şey yapalım. Çünkü ifade aynı. Eksisini görüyorsunuz. Normal cos'a dönüştüreceğiz. Burası 10 cos olacak. Buraya artı 90 artı 20 daha ne yapacak? Artı 110 derece yapacak. Birimleri üçünün de verilmemiş gördüğünüz gibi. 4. Burada iki tane sinyal veriliyor. V1 ve V2 voltaj sinyalleri. Diyor ki iki sinyal arasındaki faz derecesi, faz açısını hesaplayın diyor. Ama hangisi lags diyor. Yani gecikiyor diyor. Bak buna şuradaki en önemli kelime şu. Lags mı, leads mi? Lags demek gecikme, leads demek de önde gidiyor anlamında. Mesela V1'den başlayalım. Bunu kosinüse nasıl dönüştürüyorduk? 20 cos VT. Buraya ne yapacağız arkadaşlar? Eksi 90 eklememiz gerekiyor. Eksi 90 artı 60 daha eksi 30 derece. V2'ye gelelim. V2'de herhangi bir şey yok. Bakın gördüğünüz gibi hem pozitif hem de kosinüs tam istediğimiz değer. Aynı şekilde yazacağım. VT eksi 10 derece. Şimdi hangisi geciktiğini normalde vermeyecektim de 20 derecelik bir gecikme oluyor. Şundan V1 gecikiyor. Ama hadi belki grafik ister. Onu da şöyle göstereyim. Mesela şurası şöyle bir sinyal olsun. Şunu da çekelim. Burası da eksi 30'un olsun mesela. Aynen öyle. Şu bizim V2'miz eksi 10. Şuradan da sayı doğrusundan da görebileceğiniz gibi burası da eksi 30. Şu da V1. Bu V2 olacak.
5. For the following iki tane çift bir sinyal verilmiş. Diyor ki hangisi öndedir diyor. Bunu hesaplayın diyor. Bakalım VT'ye. Hatta bak bu güzel bir şey. Akım ve gerilim vermiş. Çok da güzel bir örnek. Bu sınavlarda ilk soru olaraktan çıkabilir genellikle. Unutmayın. Diyor ki burada 10 cos 4'te herhangi bir şey yapmamıza gerek var mı şurada? Zaten pozitif. O yüzden de hiçbir şey yazmayacağız. Direkt aynısını bunun yazalım. Bir de akıma gelelim. Akımda 4 sim var. Biz bunu nasıl yapacağız? Eksi 90 derece buraya eklememiz gerekiyor. Bu ne oldu? 4 cos oldu. 4T eksi 90 eklediğinde ne olacak burası? Eksi 40 derece olacak. Şimdi hangisi önde gidiyor diyor bak burada. Nerede? Ha, şunu önemseyin. Leads demek önde demek. Ve bakıyorsunuz 40 derecelik bir 40 derece yani I akım 20 derece önde gidiyor şeye göre, voltaja göre. Onu da çizersen şöyle şöyle çizelim. Bu I değeri yani akım. Bu da gerilim değeri. Gördüğünüz gibi bu eksi 20, eksi 60 daha önde gidiyor.